Severler, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Burhan. Evet arkadaşlar, bugün ne, yap ne yapıyoruz biliyor musunuz? Free Fire'da dört versus dört oynuyoruz. Sizlerle birlikte bir kutumuz geldi. Hadi açıyoruz bakalım. Bot geldi. Hızlı kuşandık. Evet arkadaşlar, maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an oynuyoruz. Görev alanındayız ve bu maç bizim. Ben bu, ben bu alanı çok seviyorum. İnşallah ilk ölen biz olmayız yani. Canım geldi, ilk ölen ben olacağım. Bizim takım arkadaşını takip edeyim şöyle. Çaprazdan gittim, adamları oradan saracağım ben. Şunu tamam. Yani siz çatışma olmaz. Alın bunu lan, alın alın alın. Alın alın, öldürün bunu. Al al al, ben de zaten cephane bitti. Şu bizden mi be? Yok, o da, o da bizden değil. Allah, ne yaptım ben? Çok kötü bir yere düştüm mü? Şundan da alalım. Al al. Bir şey söyleyeceğim, adamlar nerede? Şu an dörde bir. Allah belanı versin seni. Bence ben bu adamı alamam. Ya biz böyle adam alırız kardeşim. Şuradan bir bakalım ne çıkar bundan. Hiçbir şey çıkmaz. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte forması aldım. üç yüz mü kaldı? Bir de bir el bombası alırız buradan. Tamam mı arkadaşlar, böyle. Biz oyunumuza devam. Evet arkadaşlar, maç başladı şu an. Karşıdan adam geliyor mu? Gelmiyor. Şuradan bombayı seçtim ben ha. Şuraya da siz şu bombayı bir tutun. Ona ben alacağım ha. Nereden sıkıyorlar ki? Kafama bayağı yedim ben. Şuraya gel arkadaşlar. Şuradan cam basıyoruz kendimize. Bastık canımızı. Adamların şimdi içinden geçiyoruz inşallah.
Şimdi neredesiniz ki, görünmüyorlardı. Ben çok yedim. Nerede bu? Nereden sıkıyor? Evet arkadaşlar, bunu sıktı, biz öldük. Evet arkadaşlar, az önceki maçı kaybettik. Gördüğünüz gibi zaten öldüğümden kaybettik. bir bir oldu maç. Bu haritada hiç oynamayı sevmiyorum. Şuradan gidiyoruz. Şuraya adam geliyor mu? Benim şu tarafa bakmam gerek. Ben de şu tepeye çıkayım, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Onlardan bir kişiyi kesmişiz. Burası çok iyi ya. Az önce adam yakaladım ben ya. Çok güzel. Bunu aldım ben. Evet, başka kim var? Alan bana doğru geldiğinden canım bile gidecek, boş ver. Evet, şu an şey yapıyoruz. Adam tam çaprazımdan bana gelecek biliyorum. Gördüm, haritada gördüm. Neredesin be? Aa, burada gördüm seni, gel buraya. Aldım seni. Neredesiniz şu an? Bak bu bizdenmiş. Yok, sıkıyor şu an arkamda. İkili çatışıyor. Bundan can gitmiyor yalnız. Evet, kazandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maçı biz kazandık. Az önce gördünüz. iki bir şu an öndeyiz. Şuradan gelebilirler. Çaprazdan gelecekler. Ve yok hiç kimse. Şunu seçeyim. Abi gene mi bu silah ya? Aldı beni adam. Ama bizimkiler kazanacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önceki maçı kazandık. Ben demiştim bizimkiler alacak diye. Zaten onlar da iki kişi oluyordu. Sadece bir kişi sağlam kalmıştı. Bizde ise sadece üç kişi. Aha, karşımda adam. Koşuyor şu an. Duracağım da dur. Nasıl tutturacağım? Şu adamı tutturayım ya. Adamlar çok iyi kaçıyor şu an. Yukarıda adam. Ben bayağı yedim ha. Taktik diyecektim. Allah.
Bizden de iki kişi gitti. Ben gittim arkadaşlar. İzliyoruz bakalım ne yapacak maç. Biz alacağız galiba ya. Maalesef arkadaşlar az önceki maçı kaybettik. Bu map'te de kaybedeceğiz. Onu söyleyeyim çünkü bu map'te ben bir kişi eksik oynayacağız. Çünkü çok güçsüzüm bu map'te ya. Arkadaşlar ben normal dışarıda falan hiç oyun oynamıyorum yani. Kanal videosu diye şey yapıyorum ben de. Vay ya, hadi ya, hadi ya. Maalesef arkadaşlar maçı kaybettik. Maç üç üçe geldi şu an. Bizim bu maçı almamız gerek artık. Adamlar nereden gelecek onu bilmiyorum ben şu an. Tersten gelebilir buradan. Kontrol edeceğim. Tabancayla. Burada rakip galiba. Yok, rakip değil. Hadi ben nereden sıktım? Çok kötü sıktı bana ya. Maalesef arkadaşlar maçı dört üç kaybettik. Hadi can sağ olsun. Zaten ben çok oynamıyorum böyle oyunları da, sadece video amaçlı. Arada bir oyun oynuyorum çünkü. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna gelmişizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayınız. Ve yorumlarda bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız gelsin yazın. Ve videoyu böylelikle sonlandırıyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.